Benimle uzun bir yolculuğa hazır mısınız? Bugün sizinle tam tamına yetmiş sekiz milyon üç yüz otuz bin kilometre uzaklıkta bulunan kızıl bir gezegene gideceğiz. Kızıl gezegenin adı ne mi? Mars. Yörüngedeki hızı ortalama yirmi dört bin kilometre bölü saat olan bu gezegen dünyadaki birçok insanın hayalini süslemekte. Mars'ta gitmenin de belli bir koşulları var. Bunun için eğitim almak gerekiyor. Size bu eğitimlerden biraz bahsetmek istiyorum. Küçük yaşlarda başlanan bu eğitim on iki yaşında dalgıçlık, on dört yaşında pilotluk, on altı yaşında ise paraşütle atlama eğitimleri alıyorlar. Birçok milletin kültürlerini öğreniyorlar. Dillerini öğreniyorlar. Mesela İspanyolca, Japonca, İngilizce, Fransızca, Çince. Buna ek olarak da Rusça. Mars'ın kızıl olarak adlandırılmasının sebebi ise gezegende bulunan regolit adı verilen bir madde. E, bu regolit çok miktarda demir oksitten oluşmakta. Demir oksitten oluşan bu madde Mars'taki kum fırtınaları sayesinde gökyüzüne, atmosfere dağılarak dışarıdan baktığımız zaman kızıl gözükmesini sağlıyor. Güneş sistemimizde bulunan gezegenler arasında Dünyadan sonra kutuplarda buzul dağlar olduğunu, sadece Mars'ta olduğunu biliyor musunuz? İşte bilim insanlarını ve birçok yatırımcı, özel şirketleri etkileyen ve hayalini kurmasını sağlayan bir sebep bu. Mars'ı görüp ve kayıtlara geçiren ilk millet Mısır'dır. Milattan önce ikinci yüzyılda bulunan Mısır astronotlar tarafından kayda geçirilmiştir. Teleskobun icadı ile bu gelişmeler daha da ilerleyerek şu anki uzay çağına kadar gelmiş. Mars'a koloni kurup da yaşam oluşturmayı düşünen insanlar var. Bunlardan birisi ise hepinizin bildiği üzere Tesla ve SpaceX'in sahibi Elon Musk. Bir tweetinde dünyadan Mars'a tam tamına bir milyon ton kaynak ve ekipman gitmesi gerektiğini söylüyor. Bu ise tam tamına yirmi yıl sürecek söylüyor. Nedeni ise Dünya ile Mars'ın uygun bir uzaklığa gelmesi tam tamına iki yıl sürmekte. iki yılda bir gelen bu mesafe böyle devam ederse tam tamına yirmi yılda Mars'a bütün bu bir ton ekipman ve kaynağı göndermiş olabiliriz diyor. Musk ekleyerek devam ediyor. Dünyadan Mars'a gönderecek bir roketin tam tamına iki milyon dolara mal olduğunu söylüyor. Bunları size aktardıktan sonra Mars'ta nasıl bir sorunlar oluştuğunu ve orada yaşayabilip yaşayamayacağımızı size anlatmak istiyorum. Uzaya gidecek astronotlar pilot olup ya da olmasın hepsi T otuz sekiz jetlerini kullanmak mecburiyetindeler ve bunların eğitimini almaktalar. Bunun yanı sıra yıldızlara bakıp yön bulmayı ve meyvelerde yaşamayı öğrenmeleri gerekiyor. Bunların da eğitim alıyorlar. Bu eğitimde zayıfları ayırmak için yüksek basınç ve düşük basınçta uygulamalar yapıp buradaki zayıf halkaları ayırıyorlar. NASA Mars'ta e, su kalıntılarına iki bin dört yılında rastlamıştır. Evet, şimdi ise Mars'taki sorunlara gelelim. Yaşayabilir miyiz? Ortamlar uygun mu? Yoksa değil mi? Bunları size açıklayacağım ve bu yorumları size bırakacağım. Bu kararı siz vereceksiniz. Birinci sorunumuz yer çekimi. Dünyaya oranla Mars yüzde otuz yedisi kadar. Size aklınıza daha çok yaklaşacağını düşündürdüğüm bir örnek vererek bunu size açıklamak istiyorum. Bu örnek dünyada bir metre atlayıp harcadığımız enerjiyi Mars'ta aynı enerjiyle zıpladığımız zaman tam tamına üç metreye denk geliyor. Gerisini siz düşünün. İkinci sorunumuz ise ince atmosfer. İnce atmosferin sebebi ise Mars'ta bulunan zehirli gazdan oluşmakta. Bu oran yüzde doksan üç. Gerektiğinden çok çok fazla. Bu orada yaşamamız için çok imkansız gözüküyor. Onun için Mars'ta oksijen takviyesi yapılması lazım. Bununla ilgili birçok teori ortaya atan bilim insanları var. Bunlardan birisi ise, sadece birisini açıklayacağım. Mars'a nükleer bombalar atmak. Yani orayı nükleer bomba cehennemine dönüştürmek istiyorlar. Tabi ondan sonra orada kaç yıl geçmesi lazım ki o radyasyonun gitmesi için. Üçüncü sorunumuz ise yüksek oranda kum fırtınaları. Bu kum fırtınaları orada çalışan robotlara bile büyük zorluklar yaşatmakta. Mars'a gittiğimiz zaman enerjiye ihtiyaç olacağız. Oraya nükleer santral falan kuramayız tabii ki. Ya da yakıtla, benzinle çalışan arabalar, uçaklar falan götüremeyiz. Çünkü orada oksijen yok. Başta gittiğimiz zaman orada elektrikle çalışan arabalar ihtiyacımız var. Bunu ise Tesla sahibi Elon Musk kendisi elektrikli arabalar ve otonom kendisinden gidebilen arabalar üretmekte. Diyebilirsiniz Mars'a o zaman biz de güneş panelleri kuralım. Hatta güneş panelleri tarlaları kuralım. Bu da bir seçenek. Ama bu sorun değil. Asıl sorun yağmurlar. Yağmurlar öyle bir yağıyor ki dünyada su damlaları gibi değil. Oradaki yağmurlar bir metali delip geçecek kadar şiddetli bir şekilde aşağı inmekte. Güneş panelleri iptal oldu. Başka bir şey düşünmemiz lazım. Bu sorunu da çözersek tabii ki Mars'ta bir enerji üretebiliriz. Bu bahsettiklerim bu sorunların bir kısmı. Daha çok sorunlar var ama bu videoyu daha çok uzun tutmak istemedim. Böyle videoların gelmesini istiyorsanız kanala abone olup aşağıdaki beğen butonunu beğenerek bana destek olabilirsiniz.